Elektrik odasında geldi orada başımda durdu. Sonra bana, beni öldürecekti. Sonra kalktım, o da benim petime verdi. Nereye gitsem petimden geliyordu. Ben de geldim, rapor ettim. Lütfen altı numaraya verin. Altı numarayı da bana verin. Yemin ederim.
Arkadaşlar benim hiçbir şeyden haberim yok. Sadece görevimi yapıyordum. Ben hiçbir şey bilmiyorum yani. dokuz numara niye bas? Yani neyse, ben hiçbir şey biliyorum ama ben dokuz numara altı numara dediği için onlar, ama ben yine de oy vermeyeceğim çünkü bilmiyorum. Ama belki altıya veririm.
Arkadaşlar biz e, zaten bir numarayla beraberdik. E, dokuz numara buton masaya ben boş geçeceğim. Eğer ki herkes altı numaraya verirse ben de vereceğim. Ona göre yani.
Deli.
Ben görev yapıyordum. Kimin olduğunu bilmiyorum. Şüphelenmiyorum da. Yani altı numara diyeceksiniz, ben de altı numaraya oy vereceğim.
Suçlama. Bir.
Ya bence
Şimdi
Altı numaraya
altıya verelim bence.
e, on numaraya dikkat edin.
altı
O suçlu benim takip ediyor hem de.
altı numaraya verelim.
Takip ediyor, ben de koşuyor.
Oyu altı numaraya verelim.
Gelip beni hemen ısır, ısıracak.
Arkadaşlar bir dokuz numaraya
altıya verelim.
Bir düğmeye bastım.
verebilir misiniz?
Ben su doldurma görevini yaparken biri su görev yapıyordu.
Ben görev yapıyordum. Hiçbir şey bilmiyorum ama yine de altıya vereceğim.
Biri bir şeye bak. Haydi bay bay.
İçinden. Ya Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Allah seni kahretsin. Tüh.
Ne oldu lan?
Senin yüzünden kaybettim.
Ezikler.
O bir numara gidiyor.
Allah.
Ezikler.
Evet.
Oynamadık mı?
Ben. Çok iyi oynamadım.
Bir numarayla ben başlasın.
Başlatıyoruz zaten.
Ne suçlu?
And this was not good, your time is up. Doing a minerals, I can't keep up. Don't you ever feel, feel the shame. Eyes watch me now. Yes, I'm my head, my head. Play when I feel I'm gonna away. And I cherish your nights. I see the scene and all the eyes. Give it up, no one's gonna. But the last behind drama. Don't push the house right and don't hear my talk talk.
Seç tabii. Vektör iki, iki eline de kullanabileyim veya geçici yap.
Ben görevlerimi yapıyordum arkadaşlar.
Dur abi. Lan dur abi.
Kimseden şüphelenmiyorum bu kadar.
dokuz numara gerizekalı mısın yani? Ya bak seni sonraki şeyde atarım bak bir daha böyle yaparsan. Neyse ben altı numaradan çok şüpheleniyorum. Çünkü birisini kovalarken gördüm. Ee, birisi de tam yanındaydı. Ben, ben gelince hemen uzaklaştı. Yani net altı.
Ben ben e, bir ben bir numarayı atacağım. Benle konuşmuyor. Ben e, ben altı numarayı ben altı numarayla e, arkadaş oldum ama ben hiçbir şey bilmiyorum.
dört numara ne dediğini hiçbir şey anlamadım gerçekten. Neyse dokuz numara sen salak mısın? Kafamı buluyorsun? Neden öyle bir şey yapıyorsun? Her oyunda oynarken böyle bir şey yapıyorsun. Yani vaktimizi, vaktimizi de alıyorsun. Neyse ben kimseden şüphelenmiyorum. Görev yapıyordum. Bilmiyorum yani.
Arkadaşlar bakın. Beni duymuyorsunuz. Şu an duyuyor musunuz? Bakın arkadaşlar köylüler, köylülere diyorum. Bakın köylüler. Yani ben bakın görevlerimizi bitirelim kazanırım. Tamam mı? Görevlerinizi yapın çabuk.
Altı numara, bir numara, altı numaraya ver, bir numara.
Ben de görev yapıyorum ama ben de görev
Altı numaraya ver.
Size ne ya Allah, ister şarkı söylerim, ister
yapıyorum. Ben de görev yapıyorum. Ama e, bir
Altı numara.
başka bir şey.
anda gördüm ki
Artık bir numara
Şu
Altı numara çok
istiyorsan.
anda kime oy vereceğiz?
şüpheli davranıyorsun.
ben ne yapayım oğlum?
Sonra da dört numaraya. Dört numara ve altı numara. Dört numara çünkü dedi ki benim arkadaşım o. Bence de. Evet. Evet, altı numara. Dört numaraya verelim arkadaşlar. Dört numara dedi ki benim arkadaşım o.
Bir şey diyeceğim. Ben on numaradan çok şüpheleniyorum. Çünkü orada durup yani kalıyor. Ne bir yere gidiyor. Bence birini öldürmek için bekliyor. Siz bilirsiniz, bana inanmazsanız inanmayın. Sonra kendiniz pişman olursunuz vampirler kazandı diye. Siz bilirsiniz yani. Çünkü hep orada durup kalıyor yani. Her zaman öyle. Ben tek bu turda demiyorum bu arada. Yani siz bilirsiniz. Ben on numaraya vereceğim oyumu. Siz bilirsiniz. Zaten istediğiniz kişiye verebilirsiniz. Ben karışmıyorum.
Bir şey diyeceğim. Yani dokuz numara tamam öyle düşünebilirsin ama şu an on numaranın interneti çekmiyor. O yüzden yani. O yüzden boşa şüphelenme. Ama bana yani sekiz numaraydı veya yedi numaraydı pek hatırlamıyorum ama ikisinden birisi. Başka numaralar da olabilir ama şey yangın söndürmeye gidiyorlardı herhalde. O yüzden onlardan hiç şüphelenmiyorum ama bana hmm,
Ben bir numara ben bir numarayla e, arkadaş olacağım. Ona göre e, ben bir numarayı e, bir numarayı atmayacağım. Bir numarayı atmayacağım. Ona göre ben e, ben on numara diyorum.
Dört numara yani çocuksan madem oynama. Yani oyunu daha bilmiyorsun. Neyse ben o zaman bilmiyorum kimin vampir olduğunu. Siz hangisini diyorsanız ben de ona oy vereceğim. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bence de dört numara, çünkü dört numara bir numaraya dedi ki seni atacağım. Yani belki de demişti ki altı numara benim arkadaşım.
Ben vampirim.
dört numara.
Ben ben vampir, ben atmayacağım bir numarayı.
dört numara atalım.
Azerbaycanlı.
Ben ben bir numarayı atmayacağım. Onunla arkadaş olacağım diyorum.
Ya ne diyorsunuz?
dört numaraya, dört numara.
Susun bir. Susun bir. Ben
dört
Evet dört numarayı
e,
numara, dört numara,
verelim.
bir
dört numara, dört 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 dört.
Ayrıca dört numara.
susun bir.
Sen zaten beni atamazsın.
E,
dört numara, dört numara, dört numara, dört numara.
Ya boş konuşmayın.
O zaman ilk sekize verelim.
Dört numaraya verelim.
Yemin ederim ben değilim.
konuşmayın bir. Ben bir numarayla arkadaş olacağım.
Yemin ederim onu kardeşim söyledi. Yemin ederim ben değilim.
Ben bir numara ben bir
Dört numaraya. Dört numara.
beş numara o zaman. Evet. Şüpheleniyorum. Tek tek. At at. Tamam tamam. Ya oğlum beş numaradan çok şüpheleniyorum.
Tamam o zaman ben de beş numaraya vereceğim. Ama bak, eğer vampir değilse direkt sana.
Arkadaşlar ben bir şey öldürmedim. yedi numara niye yalan söylüyorsun? Ben kimse öldürmedim. Bu arada vampir de değilim. Görev yapıyordum. Görevime gidiyordum. Yani tahrip etmişlerdi. İşte görevimi yapıyordum. Tam da yani bastılar. Butona bastı yedi numara ve böyle bir yalan söyledi. Neden böyle yalan söyledim bilmiyorum. Yani amacın ne? Bilmiyorum. Sana oy vereceğim.
Ya ben
Oy vereceğim. Sana oy vereceğim yedi numara.
beş numara, beş
yedi numara sana oy vereceğim ama.
beş numaraya verelim. yedi numara, beş numara.
Okay.
Ya ben değilim ya.
beş numaraya vereceğim.
yedi numara verin.
Yes.
Gerçekten yalan söylüyor bu arada.
beş numara eğer sen de
Ya ben kimseyi öldürmedim.
beş numara.
vereceğim.
Vampir de değilim.
Yemin et, yemin et. Yemin et beş numara.
Ya üf.
Ya düz yine yalan deyirsən. İki dənə var.
Ya ya bir git ya.
on yediye indiremem. Sen ben
Sen çıktın.
yine mi vampir?
Hmm.
Ay.
Dokuz numara mal mısın, boştan yere basıyorsun? Kesinlikle sen jokersin.
On numara. Senin ağzından öperim. Bak. Ağzından. sekiz numara bana bir de kimliğini söyle. Bak on numara vampir değilse ağzımı sıçın. Vente giriyor, beni kovalıyor. Oç.
Arkadaşlar herkes geçsin, oy kullanmaya da geçsin. Ben bilmiyorum, mal mal basıyor dokuz numara.
sekiz numara vampir değil. dört numara vampir. Yemin ederim ki dört numara vampir. Bakın Allah çarpsın ki dört numara. dört, sekiz, dört, beş.
Bir numara sen herkese suç atıyorsun. Bana bile attın suçu ya. On numara vampir değilse gelin ağzıma edin diyorsun ya.
Ya Allah çarpsın bu numara vampir. dört, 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 dört.
Bir herkes bir numaraya versin be. Herkese suç atıyor.
sekiz. Ya on numara seni odamdan atarım ha. Bana. Arkadaşlar dört vampir, Allah'ınızı seviyorsanız.
Hatta ben güvenlik odasına.